Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bilgisayarınızdan ses çıkmıyorsa veya Windows 11'de hoparlörlerden ses gelmiyorsa bu sorunu nasıl çözebileceğinizi kısaca anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bilgisayarınızdan ses çıkmıyorsa kontrol etmeniz gereken ilk yer bilgisayarınızın bağlantı noktası. Eğer laptop kullanıyorsanız laptop üzerinde 3,5 milimetrelik bir jack girişi bulunuyor. Bu jack'ı çıkartıp tekrar takın, bazen temaslılık olabiliyor ve kontrol edin. Bunu yaparken de YouTube üzerinden bir müzik açarak kontrol etmenizde fayda var. Yine masaüstü bilgisayar kullanıyorsanız kasanın hem ön tarafında hem de arka tarafında jack girişleri var. Ön tarafında genel olarak iki tane jack girişi var. Bunların bir tanesi hoparlör, diğeri ise mikrofon. Arka tarafında yine ses sistemi için, ses sisteminin hoparlörü için 6 tane jack girişi bulunuyor. Fakat bunların sadece bir tanesi işe yarıyor. Doğru yere takıp takmadığınızdan emin olun. Dediğim gibi bunları yaparken YouTube üzerinden bir tane müzik açmanızda fayda var. Kontrol ettiniz, herhangi bir sorun yok. İkinci kısma bakabiliriz. İkinci kısım için hemen ekranın sağ alt kısmındaki ses simgesine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burayı tekrar tıklıyoruz. Karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Çıkış cihazı dediği aslında ses aygıtları oluyor. Yani hoparlörler oluyor. Mesela burada bende 4 tane var. Sizde sadece bir tane veya 2 tane bulunabilir. Eğer burayı tıklarsam benim kulaklarımdan ses gelmeye başlayacak. Hoparlörü tıklarsam sadece hoparlör, yani ses sisteminden ses gelmeye başlayacak. Eğer burayı tıklarsam bu sefer kablosuz olan kulaklarımdan ses gelmeye başlayacak. Yine bu seçeneği seçersem o zaman benim monitörümde bir ses aygıt özelliği var. O monitörümden ses gelmeye başlayacak. Doğru yeri seçtiğinize emin olun arkadaşlar. Bu oldukça önemli. Seçtikten sonra yapmanız gereken müzik açmak, yani YouTube üzerinden herhangi bir rastgele müziği açmak ve ardından ses seviyesini arttırıp azaltarak kontrol etmek arkadaşlar. Bu oldukça önemli. Bazen voltaj değerlerinden de kaynaklanabiliyor. Sesi maksimuma çevirin, tekrar aşağı çevirin. Bu şekilde kontrol edin. Eğer halen ses gelmiyorsa yapmanız gereken ilk işlem driverları güncellemek veya driverları yeniden yüklemek. Bunun için Google arama kısmına Realtek HD Audio Driver şeklinde arkadaşlar yazın ve arattırın. Arattırdıktan sonra herhangi bir site de olabilir veya doğrudan gezginler.net'ten de indirebilirsiniz. Burada daha hızlı indiği için burayı tavsiye ediyoruz. Buradan ilgili driver'ı arkadaşlar indirin. Genel olarak bilgisayarlar 64 bit oluyor. Bunu tıklayarak bilgisayarınıza indirin ve kurun. Kurduktan sonra sesi kontrol edin. Kurulum tamamlandığında bilgisayarınızı yeniden başlatmanız istenebilir. Bakın driverlar yüklü değilse hiçbir şekilde bilgisayarınızdan ses çıkmaz. Ne hoparlörlerden ne de kulaklardan. Bu oldukça önemli. Bunu kontrol etmenizde fayda var. Daha doğrusu yüklemenizde fayda var. Yükleme işlemi bittikten sonra bilgisayarınızı yeniden başlatmanızı isteyebilir. Bilgisayarınızı yeniden başlattıktan sonra sesleri tekrar kontrol edin. Eğer halen gelmiyorsa hemen şuradaki bakın arama kısmına Console şeklinde yazın. Bakın Console şeklinde yazın ve çıkan Realtek Audio konsolu tıklayın. Karşımıza şu şekilde bir sayfa gelecek. Sizdeki ekran ya da arayüz farklı olabilir. Ben MSI'ninkini yüklemiştim. Yani daha doğrusu kendi bilgisayarıma göre olanını yüklemiştim. O yüzden ekran farklı olabilir. Şimdi burada kontrol etmeniz gereken yerler, öncelikle şu sol kısımdan başlayarak anlatayım. Şu anda hali hazırda aktif olan ses aygıtım bu. Hem mikrofonunu kullanıyorum hem de kulaklığını kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden buradan ses geliyor.
İkinci kısım hoparlör, benim ses sistemim ve üçüncüsü mikrofon. Yani bilgisayarın ön tarafında, kasanın ön tarafındaki ses giriş aygıtı olan kısım. Kaç tane aygıt kullanıyorsanız tamamı burada listelenir. Sizde daha az olduğu için ayarlama işlemleri, kontrol etme işlemleri daha kısa olacak. Örneğin kulaklık için mesela. Burayı tıkladığım zaman bakın buradan ön, sol veya sağ şeklinde seçeneklerin seçili olduğunu görebiliyorsunuz. Buradaki aygıtları tamamını görebiliyorum. Ses efekti, varsayılan biçim gibi kısımlara kendim kontrol edebiliyorum. Bunları kontrol etmenizde fayda var. Yine hoparlör kısmında da aynı şekilde bakın ayar seçenekleri bulunuyor. Yine mikrofon kısmında da burada işte varsayılan biçim olarak bu şekilde ayar seçenekleri bulunuyor. Şimdi analog kısım var. Eğer masaüstü bilgisayar kullanıyorsanız bakın laptop kullanıyorsanız laptopta da aynı şekilde. Şu anda masaüstü bilgisayar kullandığım için bakın burada arka panelde benim ses çıkış için, yani hoparlör, ana hoparlör için, ses sistemi için bağlantı sağlayan bir tane nokta var. O da buraya takılmış. Tıkladığım zaman ön hoparlör çıkışı olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bunun bu seçili olması gerekiyor. Bu seçili olmazsa hoparlörlerden ses gelmeyecek. Ön tarafına bakıyorum. Ön panelde iki tane takılı, renkli olduğu için renklilerde takılı olduğu anlamına geliyor. Eğer soluk olsaydı takılmamış olduğu anlamına gelecekti. Şimdi buraya tıklıyorum. Ne takılıymış arkadaşlar? Kulaklık takılıymış. Buraya tıklıyorum. Ne takılıymış? Mikrofonumun girişi takılıymış. Bunlar yanlış olursa ne olur? Ne mikrofonu kullanabilirim ne kulaklığı kullanabilirim. O yüzden burayı kontrol etmenizde fayda var. Halen ses gelmiyor. O zaman kontrol etmeniz gereken kısım denetim masası. Denetim masasını seçiyorum. Denetim masasını açıyorum arkadaşlar. Şöyle arama kısmına denetim masası yazıyorum. Denetim masasını açıyorum. Burada görüntüleme ölçütü kategori olacak şekilde donanım ve ses kısmına gidiyorum. Ardından ses kısmını seçiyorum. Karşıma şu şekilde bir pencere geliyor. Bu pencere geldiğinde kayıttan yürüt dediği ve kayıt dediği iki tane seçenek var. Kayıttan yürüt dediği aslında bizim hoparlörler. Bende birden fazla hoparlör aygıtı olduğu için 4 tane listelendi. Sizde bir tane olacaktır. Hangisi ise üzerine sağ tıklayın. Varsayılan aygıt olarak ayarla deyin. Halihazırda benim ses sistemim aktif. Üzerine sağ tıkladım. Varsayılan aygıt olarak ayarladığım için bu şekilde yanındaki OK çentiğini görebiliyorsunuz. Hangisini varsayılan aygıt olarak seçerseniz oradan ses gelir. İşlem bu kadar. Kayıt dediği mikrofon. Şu anda benim mikrofonum iki tane algılıyor. Bir tanesi kameramın mikrofonu algılıyor. Bir tanesi de normal aktif şu an konuştuğum mikrofon algılıyor. Sesleri görebiliyorsunuz. Hangisini kullanıyorsanız üzerine sağ tıklayıp arkadaşlar varsayılan aygıt olarak ayarlayabilirsiniz. Benim zaten şu anda bu varsayılan. Halen ses gelmiyor. Halen sorun var arkadaşlar. O zaman ne yapacaksınız? O zaman yapmanız gereken hemen rastgele bir klasörü açmak. Buradan sol taraftan bu bilgisayar veya bilgisayarın üzerine sağ tıklayıp yönet olarak, daha doğrusu yönetici olarak çalışmanız lazım. Burada yönet yoksa daha fazla seçenek gösterden yönet diyoruz. Karşımıza şu şekilde bilgisayar yönetimi penceresi gelecek. Ardından aygıt yöneticisi. Buradan ses aygıtlarını bulmamız gerekiyor. Bakın ses girişleri ve çıkışları. Burayı buluyorum. Dedim ki bende birden fazla olduğu için bu şekilde size 2-3 tane gelecektir. Fazla gelmeyecektir. Hoparlörler hangileri? Bir tanesi benim kulaklığın hoparlörü, bir tanesi ana hoparlörüm, ses sistemi, bir tanesi şu an aktif kullandığım arkadaşlar. Bu pardon, bunlar mikrofon. Bu şekilde kontrol edin. Hoparlörlerin üzerine arkadaşlar sağ tıklayın. Buradan sürücüyü güncelleştir. Bilgisayarımdaki sürücülere göz atlayıp sonraki sonraki diyerek kurulumu tamamlayın. Bazen buradan olabilir. Eğer halen gelmediyse tüm hoparlörler için bunu yapmanız lazım. Eğer halen gelmediyse üzerine sağ tıklayıp cihazı kaldır deyin ve bilgisayarınızı yeniden başlatın. Böylece sorunun Çözülüp çözülmediğini kontrol edin. Genel olarak temel sorunlar bu şekilde. Bilgisayarınızın hoparlörlerinden ses gelmemesi veya ses çıkmamasının temel nedeni bunlar arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.